Merhaba, bu videoda Almanya'nın son dönemdeki yeni nitelikli işçi göçü yasasını ve bunun Türkiye'den özellikle gençler tarafından neden büyük ilgi gördüğünü ele alacağız. Mart iki bin yirmide Almanya nitelikli işçi göç yasasını yürürlüğe koydu. Bu yasa, üniversite diploması veya en az iki yıllık mesleki deneyime sahip yabancılara Almanya'da çalışmak, oturum almak ve aile birleşimi ile yeni bir hayat kurmak için önemli kolaylıklar sağlıyor. Almanya'nın birçok sektöründe, özellikle bilişim, sağlık ve mühendislikte ciddi donanımlı işçi açığı var. Yasanın amacı bu açıkları kapatmak ve ülkenin ekonomik istikrarını sürdürmek. Türkiye'deki pek çok yeni nesil genç kariyerinde ilerleme istiyor. Ancak kimi zaman yeteneklerine uygun fırsatlar sınırlı kalabiliyor. Bu durumda Almanya yüksek yaşam standardı, daha hızlı bürokratik süreçler, fırsat eşitliği ve Almanya'da köklü bir Türk nüfusunun varlığıyla cazibe merkezi haline geliyor. Ülkede halihazırda yüz binlerce Türk vatandaşı yaşıyor. Bu hem sosyal entegrasyon hem de destek mekanizmalarının hazır olması anlamına geliyor. Yani buraya gelen gençler kendilerini yalnız hissetmiyor. Toplumun içindeki Türk iş dünyası ve kültürel yaşamla iç içe olabiliyor. Yasa ile gelindiğinde hem bireyin hem ailesinin Almanya'da yaşayabilmesi, çocukların eğitim imkanlarından eşin çalışma hakkına kadar birçok olanak sağlanıyor. Bu da gençler için sadece bir iş değil, tüm yaşamı yeniden kurma fırsatı demek. Türkiye'de üniversite okuyan yüksek motivasyonlu gençler arasında yetkinliklerine uygun iş bulmak zorlaşabiliyor. Bu öğrenciler artık Almanya'nın sunduğu hedef odaklı kariyer yollarını daha çekici buluyor. Almanya ise nitelikli iş gücünü güvenle temin ederken uzun vadeli sürdürülebilir kalkınmasına katkıda bulunuyor. Bu yasa iki ülke arasında nitelikli iş gücü köprüsü kuruyor. Sonuç olarak bu yasa hem Almanya'yı cazip hale getiriyor hem de Türkiye'deki gençlere yeni bir başlangıç sunuyor. Tüm bunların ışığında tam sekiz yıldır sektörün kurucusu ve öncüsü olarak adını adeta altın harflerle yazdırmış, BilgeBerlin Danışmanlık olarak Almanya'daki sürecinizi yönetmeye talibiz. Daha fazla bilgi için bizi hafta içi her gün mesai saatleri içerisinde arayabilirsiniz. BilgeBerlin Danışmanlık, Türkiye'den Almanya'ya açılan kariyer kapınız.